Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirmek bile suçtu. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli bu belge, Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanmış. Üzerinde Başbakanlık Cumhuriyet Arşivi mührü bulunuyor. Tireli Alioğlu Hafız Ahmet Efendi, İzmir'in Kemeraltı Camii'nde Arapça salatu selam okuduğu için, İzmir Sulh Mahkemesi tarafından Türk Ceza Kanunu'nun beş yüz yirmi altıncı maddesi uyarınca iki gün hafif hapis ve yarım lira hafif para cezasına mahkum edilmiştir. Hafız Ahmet Efendi savunmasında, salatu selamın Türkçe okunması hakkında kendisine bir emir tebliğ edilmediğini söylemiştir. Bu nedenle Adliye Vekaleti, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan şu soruyu sormaktadır. Ezan ve kâmet gibi salatu selamın da Türkçe okunması hakkında bir emir veya genelge var mı? Varsa bir sureti gönderilsin. Yani bakanlık, salatu selamın Türkçe okunmasının zorunlu olup olmadığını Diyanet'ten resmen sormuştur.
عليه وسلم.